Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün facecam'in etrafına çerçeve nasıl koyulur onu göstereceğim. Hemen şunu arka plana alıp Google'a giriyoruz. Hemen buraya facecam overlay P N G yazıyoruz. Buradan hemen görsellerden istediğinizi seçebilirsiniz. Ben seçtim, şunu seçtim. Ortası boş olması gerekiyor ama. Yani bunu seçtik. Bir daha yapayım ben. Buna sağ tık yapıyoruz ve resme farklı kaydet yapıyoruz. Hemen buradan kaydediyoruz. Hemen sol altta gördüğünüz gibi indirildi. Şimdi e, onu kırpmamız gerekiyor. Ben evet iki tane oldu. Önceden yaptığım için. Ben şunu kesip şey kaldıralım. Ama dur, diğerini kaldıralım çünkü ben bunu kırpmıştım. Bunu siliyoruz. Evet, buna giriyoruz ve bunu kırpmamız gerekiyor çünkü etrafında şeyler. Hemen bunu şuradan kırpıyoruz. Kırpıyoruz. Şöyle. Bunu şöyle. Sonra şöyle. Evet, oldu. Şimdi kopyasını kaydet yapıyoruz. Kopyası kaydediliyor. Hemen bunu kaydet yapıyoruz. Ve şimdi e, o bizim önceden kırpmadığımız şeyde yer değiştirilsin mi diyor. Evet. Evet yapıyoruz buradan. İsterseniz hayır da yapabilirsiniz. Hem buradan kırptığımız şeyin resmi geliyor. Bunu kapatacağız. Ve O B S'ye gireceğiz. Şimdi hemen buradan ekle yapıp görüntü yapıyoruz. Ve buradan görüntü tamam yapıyoruz. Ve burada göz, e, görüntü dosyası var. Bunu hemen göz at yapıyoruz ve nereye kaydetsem bu bilgisayarımı, isterseniz resimleri, belgeleri de kaydedebilirsiniz. Hemen bunu böyle yapıyoruz ve tamam basıyoruz. Şimdi hemen ben göstermek için facecam'ı açacağım. Şuradan. Ups. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi bunu neden bu içimize geliyor derseniz, şimdi ne yapacağız?
Şu solda altta gördüğünüz gibi video yakalama aygıtını görüntünün üstüne çıkaracağız. Ki biz de bunun üstüne çıkarabiliriz diye. Ben bunu sol üstte koyun. Koyun. İsterseniz sol üstte, sağ üstte falan koyabilirsiniz. İsterseniz aşağıya. Bunu istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Shift'e de basarak, Shift'e basmıyorum, böyle orantılı oluyor ama Shift'e bastığımızda sadece sağ tarafta şey oluyor. Buna dikkat edebilirsiniz. Ama şöyle yapıyoruz. Bir dakika, birazcık da üstten çık. Evet. İstediğiniz gibi ayarlayın. Ee, isterseniz hemen buradan ekleden metin yapabilirsiniz. Tamam yapıyorsunuz. Ve buradan yazı tipini isterseniz seçebilirsiniz şöyle. Mesela böyleyse böyle gözüküyor. Böyleyse böyle. Böyleyse böyle. Ben de yapacağım. Fark etmez benim için. Arial olsun. Ya da Arial Black olsun. Yani tamam yapıyorsunuz. Buradan buradan metinden istediğiniz gibi şeyler yazabilirsiniz. Ben tabii ki de ismi, ismimi yazacağım. Şöyle Emircan Anduz diye. Türkçe'ye dikkat edelim. Anduz yapıyorsunuz. Buradan İsterseniz buradan rengini seçebilirsiniz. Mesela benimkisi şu renk olsun. Tamam yapıyorsunuz. Ops, yanlış tamam yazdık. Ama tamam yapıyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz hizalama sol üstü falan olsun. İsterseniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi tamam'a basıyoruz. Buradaki yazıyı şöyle istediğiniz, aa, benimki çok büyük oldu. İsterseniz işte koyabilirsiniz böyle. Yani sizinki daha büyük olsun. Şimdi aşağı çekelim. Hı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz işte. Bu size kalmış bir şey. Yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.